Huhu.
Da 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 da.
Ha?
Da. Da da da.
Bir daha mı sallayayım?
Ha? Abi ben bunu abi ben bindim abi.
İncen mi?
Ha? İndim. İndim.
Tamam. Bir önünü açayım.
Ama bunu aldım ben bunu.
İyi salla hadi.
Hayır.
Gel kaydıraktan kayacaksın mı? Gel kaydıraktan kay gel. Gel gel. Lan gel gel.
Ben bunu aldım. Ben bunu aldım ben bunu.
Beren sizi seviyorum de.
Adıyorum.
Beren böyle yap Beren.
Ne?
Yap.
Tamam değil mi tamam.
Dur hayır, maskeni çek maskeni. Heh. Kapat maskeni hadi abi. Maskenizi aç, maskenizi açmayın tamam mı de.
Hadi değil mi?
Heh, hadi bay bay.
Bye bye.